Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft zengin fakir evleri nasıl kurulur hemen size onu göstereceğim. İlk olarak Play Store'a giriyoruz. Sonra buraya Buildings for Minecraft P yazıyoruz. Sonra aç diyoruz. Arkadaşlar, ben hemen bir mod kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi buraya geliyoruz. Minecraft İ, ay yok, iyi şuradaymış. Minecraft parodileri diyelim. Siz istediğinizi yazın ama. Ben şöyle bir mod seçtim. Reklam bitsin. Reklam bitsin, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar, geldim. Şimdi giriyoruz modumuza. İlk karşımıza böyle bir dünya çıkabilir. Evet. Böyle bomboş. Tabi burada bir yerimiz var. Yine bir tane Minecraft parodileri şehrimiz var. Tabii ki de şurasını yapacağız. Çok büyük olmasın. Biraz yerin dibine böyle gömdürmesek iyi. Ama bu boyut şimdilik iyi yani. Şimdi şeye basıyoruz. Şu alttaki tik aletine basıyoruz. Yani tike basıyoruz. Yükleniyor. Şimdi böyle hızlıca yükleniyor. Arkadaşlar reklam bitsin, ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi buradan Open Minecraft'a basıyoruz. Şimdi oyunumuz açılıyor. Hemen giriyoruz modumuza. Ben girdiğimde size geri dön. Arkadaşlar evet geldim. Şimdi bakın, bu yerin dibine gömülük dünya mı? Hayır değil. Bakın böyle helikopter şeyi var. Cami var. Araba satılan yer mi lan bura? Buraya araba yaparsınız. Burada ne yazıyormuş? Oto mu? Okuyamıyorum ben. Camın içine bakalım.
Girelim şöyle bir inceleyelim. Şu neymiş mesela? Hiç Minecraft projelerinde görmemiştim. Üst kata çıkalım. Aslında benim en çok merak ettiğim yer bu üst kat. Aa, bomboş. Atladım. Buraları bomboş. Burada da sanırım ezanın okunduğu yer belirtiliyor. Oğlum bir dakika. Heh. Ekran bazen böyle oluyor. Ya da buradan oluyor işte. Allahu Ekber Allah. Ananı kırdım. Boş verin. Allahu Ekber Allahu Ekber. Allahu Ekber Allahu Ekber. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.